Dördüncü halimize gelecek olursak plazma hali. Plazma hali kimya açısından çok hani detaylı incelenecek bir alan değil. Belki fiziğin biraz daha konusu oluyor ama tabii evrende yüzde doksan dokuzu plazma olduğu için de anlatılmadan da geçilmiyor. Şöyle söyleyelim, gaz halindeki bir madde yeterince enerji verilirse maddenin bir kısmı elektron kaybederek iyonlaşır. Bu durumda ortamda hem uyarılmış molekül, hem nötr atomlar, hem iyonlar, hem de serbest elektronlar bir arada bulunur. İşte bu bir arada bulunan iyon, elektron, uyarılmış molekül, nötr atomun hepsinin bir arada bulunduğu yapıya biz plazma hal diyoruz. Aslında plazma hal maddenin e, enerjisinin en yüksek halidir diyebiliriz. İyonize olmuş gaz halde diyebiliriz. Bu özellikleri gazlara göre farklılık yarattığından maddenin dördüncü hali olarak ifade edilir. Nasıl farklılıklar var? Birazdan göreceğiz. Gaz halindeki atoma yeterince enerji verilirse işte burası yüksek enerjili gaz dediğimiz durumu açıklıyor. E, elektronlar tamamen koparılarak iyon haline gelir. Bu nedenle plazmaya iyonize olmuş gaz, yani e, iyonize gaz ismi verilebilir. Peki neler plazmadır dersek, güneş ve yıldızlarda hidrojen ve helyum nükleer tepkimeler sonucu iyonize olduklarından plazma topları oluşmaktadır. Dolayısıyla güneş ve yıldızlar birer plazma kaynaklarıdır. Güneş ve yıldızlarda hidrojen, e, şeyde plazma evrendeki en yaygın maddedir ve e, burada hem yıldızlar hem güneşi oluşturduğundan dolayı plazmalar evrenin yüzde doksan dokuzdan fazlası plazma halidir. Dünyamızda bunu çok görmüyoruz ama e, güneş, güneş sisteminde bulunan en büyük plazma kaynağıdır diyebiliriz. Plazmanın özelliklerine bakarsak gazlar gibi plazmanın da belirli şekil ve hacimleri yoktur. Yoğunluklar katı ve sıvılara göre daha azdır. Ama gazlara göre biraz daha yoğunlukları yüksektir. Böyle bulunduğu kabı tamamen doldurup böyle gazlar kadar rahat bir hareketlilik yok. Çünkü içerisinde serbest elektronlar var, e, katyonlar var. E, çünkü iyonize olmuş gazlar var, nötr atomlar var. Dolayısıyla orası biraz daha gazlara göre daha yoğunluğu e, düşük diyebilirim hani e, şey olarak baktığımızda yoğunluk olarak. Gazlar birbirine çarparak birbirine enerji aktarırlar ancak plazmalar da birbirine çarpacak kadar yoğun değildir. Dolayısıyla hani yoğunluğun düşük bir hal e, ama gazlar kadar da böyle yoğun bir çarpışmanın olduğu bir durum yok. Yapılarında çok fazla yüklü serbest parçacıklar olduğundan ısı ve elektrik akımını metallerden daha iyi iletirler. Çünkü e, bu e, serbest elektronlar katılarda, yani metaldeki serbest elektronlara göre daha hızlı hareket ettiğinden metalin metale göre elektriksel iletkenlikleri çok daha iyidir. O yüzden de kimyasal tepkiler plazma ortamında çok çok hızlı gerçekleşir. Plazmada pozitif iyon sayısı negatif iyon sayısına eşit olduğundan plazmalar toplam olarak elektriksel bakımdan yüksüzdür. Ama manyetik alandan ve elektriksel alandan da etkilenirler. Çünkü içerisinde yüklü tanecikler vardır. Plazmanın kullanım alanlarına bakacak olursak plazmalar ısıya dayanıklı tıbbi donanım ve sterilizasyon işlemlerini kanamayı durdurmak için kullanılan argon plazmalar var. Yine bakteri öldürücü olarak gıdaların ambalajlanmasına gıda koruyucu olarak kullanılıyor ve dokuların çıkarılmasına yine helyum plazmalar kullanılabiliyor.
E, bunun yanı sıra e, plazma için şunu da söyleyelim. Mesela biz televizyonlarda da bir ara kullandık, plazma televizyonlar vardı. Hem sıcak plazma kaynaklarımız var hem soğuk plazma kaynaklarımız var. Mesela mum alevi, güneş, e, lav, bunlar sıcak plazmalara örnekken işte neon lambalar, floresan lambalar e, ya da kutup ışıkları, bunlar soğuk plazmalara örnektir. Doğal da olabilir, yapay da olabilir. İşte neon lambalardan e, falan bahsettik. Bunlar yapay plazmalarken işte güneşten bahsettik. Bunlar da e, doğal plazma kaynaklarıdır diyebiliyoruz. Aynı zamanda plazmaların ışık geçirgenliği de yoktur. E, yani böyle e, işte ne bileyim türlü türlü özellikleri var ama bizim işimize yarayacak olan özellikleri aşağı yukarı bunlardır. Şimdi şeye bakalım. Ee, öğrenme alanımızda dördüncü hali olan plazma ile ilgili yanlış olanlar taranması istenmiş. Manyetik alana etkilenmezler fikri hatalıdır. Burayı taramamız lazım. Çünkü yüklü parçacıklar olduğundan manyetik alanda sapmaya uğrarlar. Evrende en çok bulunan hal olarak bilinirler. Doğru. Işığı geçirmezler. Dolayısıyla geçirgenlik özellikleri yok. Güneş sıcak ve doğal plazmadır. Bu da doğru. Ee, hem sıcaktır hem doğal plazmadır. Elektriği çok iyi iletirler. Kimyasal tepkimeleri çok hızlı gerçekleşir bu haldeyken. Çünkü yüklü tanecikler oldukları için buralarda e, tepkimeler hızlı gerçekleşiyor. Akışkanlık özellikleri vardır. Çünkü e, evet yoğunlukları şeye göre yani düşük yoğunluklara sahip ve e, hareket edebiliyorlar. E, gazlar kadar çok hızlı olmasa da. Serbest elektron ve iyonlar içermesine rağmen nötr özellik gösterirler ve metallerin kesilmesine, kanamanın durdurmasına yine kullanılırlar. Burada üç tane maddeden e, maddeyi e, yanlış olarak vermişiz. Dolayısıyla cevabımız bu şekilde ortaya çıkıyor. Evet, e, maddenin halleri bu şekildeydi. Konumuzu bu şekilde bitirmiş oluyoruz. E, şimdi hem bir e, konu özetimiz var hem bir pizza sorumuz var. O kısımlarda tekrar görüşmek üzere.